Merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki dersimizde sosyal ve ekonomik alanda yapılan yeniliklerle devam edeceğiz. Ee, öncelikle e, din kurumları üzerindeki düzenlemelerle başlıyoruz. Evet, tekkelerin, zaviyelerin, türbelerin e, kapatılması, yasaklanmasıyla ilgili kanun otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihli kanun. Arkadaşlar, e, Osmanlı Devleti'nin ilk zamanlarında aslında bu tarikatlar, şeyhler, dervişler, işte alperenler diyoruz veyahut da e, daha teknik belki bir tabirle kolonizatör Türk dervişleri deniyordu bunlara. Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında çok önemli katkıları bulundu bunların aslında. E, ancak Osmanlı'nın son dönemlerinde bütün kurumlardaki bozulmalar ne yazık ki bu kurumlara da sirayet etti. Ve e, bunlar gerçek amaçlarından, gerçek hedeflerinden ne yazık ki uzaklaştılar. Ki daha önceki dönemlerde e, halkı aydınlatmak, işte onları doğru yola sevk etmek, e, devletin yanında olması konusunda uyarmak gibi e, olumlu işler de yapıyorlardı. Ancak son zamanlarda biliyorsunuz ki özellikle ulemanın e, yönetim üzerindeki baskılar, yönetim üzerindeki etkileri e, Osmanlı'yı çok zor durumlara sokmuştu. Yani hedefinden tamamen ulaşmış, uzaklaşmış e, tekkeler, zaviyeler artık işlevini yitirmişti. E, inkılap yapıyorsunuz. İnkılaplar karşısında ne yazık ki e, bu kurum ve kuruluşlar faaliyet gösteriyorlar. İşte bu süreçte otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkan kanunla tekke, zaviyeler kapatıldı ve e, dervişlik, işte müritlik, şeyhlik gibi ünvanlar da yasaklanmış oldu. Ki biz aslında bu tür cemaatleşmenin ne tür zararlar doğurduğunu çok yakın zamanda da gördük arkadaşlar. Yani e, belki işin başlangıcında e, gerçekten bir inanç birlikleriyle başlasa bile daha sonradan hedefinden tamamen uzaklaşıyor. Ülkemizde ne yazık ki Cumhuriyet döneminde e, sürekli vardı bunlar. Yani yasak olmasına karşın hani gizli, merdiven altı diyoruz ya, gizli. Gizli olarak bu e, faaliyetler devamlı vardı. Hiçbir zaman kesilmedi aslında. E, ve en sonunda da zaten e, gördüğünüz gibi işte yakın zamanda bir e, darbe girişimi oldu ülkemizde. E, bunun arkasında da yine bir cemaatin olması e, düşündürücüydü. E, dolayısıyla da aslında bunların o dönemde yasaklanmış olmasının ne kadar doğru bir e, inkılap olduğu da bugün net bir şekilde anlaşılmakta.
Diğer bir yenilik arkadaşlar, e, kılık kıyafetteki değişiklikler, şapka inkılabı. Bir de bu başlangıçta şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, kılık kıyafet inkılabı kapsamı içerisinde kadınların giysisini düzenleyen herhangi bir inkılap yoktur. Kadınların giysisine dokunulmamıştır. Yalnız özellikle erkeklerin giysileri, hatta başlarına taktıklarıyla ilgili e, bir de işte cübbe olayı vardı biliyorsunuz. Entari cübbe türü şeyler vardı. Bunlar konusunda bir yasaklama getirilecektir. Yoksa onun dışında herhangi bir düzenleme yoktur. Belki hani işte e, ilkokulda, ortaokulda, lisede çok söylediler bize. Kadınlarda çarşaf peçe yasaklandı. İşte erkeklerde bilmem şu şu yasaklandı. Böyle bir şey yok. İnkılap sadece şapkaya yönelik bir, e, kafaya takılana yönelik bir inkılaptı. Tabii ki arkadaşlar, inkılabın mantığını kavramak çok önemli. Yani düşündüğünüz zaman diyorsunuz ki belki yani ne olacak, kafaya insanlar ne takarsa taksın. Ama tabii ki şöyle düşüneceksiniz. Eğer kafaya takılan takılar insanları sınıflara ayırıyorsa, bir ayrılık unsuruysa bu sakıncalıdır, sıkıntılıdır. Yani ne demek istiyorum? Eğer insanlar kafasına taktıklarına göre işte onların dinlerini siz anlayabiliyorsanız ki yani Müslümanların kafasına taktığı şey farklıydı, Hristiyanların farklıydı, Musevilerin farklıydı. Bunu bırakın, İslam içerisinde mezhepsel farklılıkları bile biz kafaya takılan takılardan anlayabiliyorduk, görebiliyorduk. Dolayısıyla bu yönlü bir bu işin sakıncası, sıkıntısı vardı. Ee, diğer taraftan bu kafaya takılan sarıklar, takılar, o özellikle kavuklar e, toplumsal statüyü de belirliyordu. Yani öyle kafasında büyük sarıklar e, veya kavuklar olan insanlar e, toplumda ayrıcalıklı insanlardı. Ha, ilim sahibi miydi? Belki büyük oranda ilim sahibiydi ama ilim sahibi olmayan birisinin de o şekilde dolaştığını düşünün. Bütün kapılar ona açılırdı. Bu anlamda da sıkıntılar vardı. Dolayısıyla da bunların e, yasaklanmasına yönelik e, bir inkılaptır bu. Ki e, Mustafa Kemal e, Kastamonu ve İnebolu bölgesine yaptığı bir gezide e, şapkayı halka tanıtmıştır. E, şunu söyleyelim arkadaşlar. Bizde kılık kıyafet inkılabı ilk defa Cumhuriyet'te yapılmıyor. Biliyorsunuz birinci dönem konularımız içerisinde vardı. İkinci Mahmut dönemi ıslahatları içerisinde de biz bundan bahsettik. İkinci Mahmut döneminde de yine e, benzer bir inkılap yapılmıştır. Ne yapıldı? Memura bir disiplin getirmek adına e, memurun işte e, takım elbise giymesi, ki bize takım elbise ta o zamandan beri başlamıştır. O dönemde getirildi. Diğer taraftan memurların aynı şekilde sarık sarmaları, e, dolama, işte külah, takke takmaları yasaklandı. Fes zorunluluğu getirildi memura. Ki fes, bakın daha sonradan hani çıkarmakta imtina ettiğimiz, çıkarmak istemediğimiz, ısrarla takmaya devam ettiğimiz fes, baktığınız zaman bin sekiz yüz yirmilere, bin sekiz yüz yirmilere kadar bizlerde yok. Hani var, kimde var? İşte e, Bizden beraber yaşayan Rumlarda var. Çünkü köken olarak baktığınızda fes Yunan kökenlidir. Ve bakın o fes ilk geldiği zaman insanlar bunu kafasına takmak istemediler. Yani şöyle düşünelim. Ee, hani bu küçümsemek anlamında söylemiyorum ama şimdi Yahudi vatandaşların taktığı bir takı var değil mi? Kipa, kafalarına takıyorlar. Kipa dediğimiz beyaz ufak bir takı. Yani şimdi bunu bugün getirseler, hani bunu takmak zorunlu deseler, hangi İslamiyet mensubu Müslüman bir insan bunu kafasına takar? Öyle değil mi? Ee, dolayısıyla da fes geldiği zaman da aslında böyle bir tepki ortaya çıktı. İnsanlar fesi takmak istemediler. Yani Sultan ikinci. Mahmud'un lakabı neydi? Gavur padişahtı. İnkılapçı bir adamdı. Ee, ama zor, inkılaplarda zorlama vardır. Yani takacaksınız. Kanunla koruma altına alınır çünkü. Ve o dönemde bakın böyle bir düzenleme zaten yapılmıştı. Şimdi gelindi, gelinen noktada denildi ki bundan böyle işte bu takke, külah, kavuk, fe, fes, dolama, sarık neyse bunlar artık takılmayacak. E şimdi siz bunları yasakladınız. Bakın inkılapta şöyle bir özellik vardır arkadaşlar. Bir şeyi kaldırıyorsanız onun yerine mutlaka bir şey koymak durumundasınız. Yani onun yerini boş bırakamazsınız. Siz boş bıraktığınız zaman bunu halk doldurur, daha kötü olur. Ve işte şapka burada devreye girdi aslında. Nasıl şapka burada devreye girdi? Denildi ki bunları takmak artık bundan böyle yasak. Yani yarından itibaren kimse takmayacak. E peki insanlar kafasına bir şey takmak isterse ne takacak? İşte dediler ki bu şapkayı takmak isteyen takacak. Şapka takmak zorunlu mudur? Hayır. Ama diğerlerini takamazsınız. Bakın orada sınırlama vardır. Orada e, kesin kanun vardır. Ha, şapkayı da ister ister takarsınız, ister takmazsınız. Ki insanlar zaten o dönemde inkılabın yapıldığı süreçte başta taktılar bu şapkayı. Daha sonra ne oldu? İnkılap yerleşti. Kimse şapka takmamaya başladı. E kimseye demediler ki kardeşim siz niye şapkanızı takmıyorsunuz? Bakın bu kanun halen geçerli ama hiç kimse şapka takmıyor. Ama bu inkılapta hedef neydi? O diğer takıların takılmamasıydı. Bunda başarılı olundu mu? Olundu. O zaman şapka takmaya da gerek yok. Zaten burada amaç şapka takmak değildi ki. Ya işte böyle işte bunu biraz farklı anlattılar bize. Şöyle ki işte güya şapka takmak istemeyenlere işte mahkemede yargılandılar. Zorla kafalarına şapka takıldı. Hatta çok daha ileri gittiler. İşte dediler ki e, çiviyle şapkalar kafaya çakıldı. Bu şekilde infazlar yapıldı falan. Bunlar doğru değil. Çünkü inkılabın temelinde şapka takmak diye bir şey yok. Tamam, bu inkılaba muhalefet ettikleri için idam edilenler oldu. Ama bu insanlar şapka takmadıkları için değil. Diğer yasaklanan takıların takılmasında ısrar ettikleri için veyahut da bu konuda çevresindekileri de e, kendileri gibi e, davranmaya davet ettikleri için belki de idam edildiler.
Yani diyor ki şapka gavur icadıdır. Bunları takamazsınız. İslam'ın giysileri bunları, takıları bunlardır. İnkılap ne olursa olsun siz bunları takmaya devam edeceksiniz. Bu şekilde inkılaba muhalefet ettikleri için bu insanlar ne yapılmıştır? Cezalandırılmıştır. Peki e, bu tür takıları hiç kimse takamayacak mı? E, şöyle bir sınırlama yapıldı. Din adamları, işte imamlar, müezzinler, e, vaizler camide bunu takabilirler dendi. Caminin içerisinde, kamusal alan, yani o alan içerisinde. Peki e, bu takıyı takıp da dışarıda dolaşabilecek yetkiye sahip kimse olacak mı? Tek bir kişi olacaktır. O da Diyanet İşleri Baş, Başkanı'dır. Diyanet İşleri Başkanı e, en büyük dini yetkili olma özelliğine sahip. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanı bu şekilde hem sarıklı o festen takabilir hem de cübbe giyebilir. E, kamusal alanlarda da bu şekilde davranabilir. Onun dışında dediğim gibi din görevlileri de ancak çalıştıkları camilerin, e, görevli oldukları camilerin içerisinde bu şekilde giysiyle, bu giysiyle dolaşabileceklerdir. Evet, bir diğer değişiklik takvim, saat ve rakamların değiştirilmesi. Şimdi arkadaşlar aslında bu tür çalışmaların çoğu Osmanlı döneminde başlamıştı. Şimdi burada hedef nedir? Hedef bir defa batılılaşma. Batıya entegre olmaya çalışıyorsunuz. Değil mi? Onlarla ilişkilerinizi kurmaya çalışıyorsunuz. E bu süreçte onların yaptığını yapmak durumundayız. Bir defa öncelikle e, takvimimizde bir düzenlemeye gittik. Bir gün nasıl olacak? İşte gece saat on ikide gün başlayacak. Ertesi gün saat on ikiye kadar geçen süre yirmi dört saat olacak. İşte buna bir gün denilecek. E, yerel saat problemleri var. Biliyorsunuz doğuda güneş erken doğuyor. Batıda e, daha geç doğuyor. Bundan kaynaklı yerel saat problemleri ortaya çıkıyor. Bunun hesaplanması lazım. Belki Türkiye içerisinde hani bir, bir buçuk saatlik belki bir, bir saat on beş yirmi dakikalık bir fark var ama e, dünyayla e, baktığınız zaman veyahut da işte ticari ilişkilerinizi falan düşündüğünüzde önemli farklar ortaya çıkabiliyor. Yani bir Amerika ile sizin aranızda burada akşam orada sabah. Bu farkın hesaplanması lazım. E, dünya Londra yakınlarından geçen Greenwich meridyeni başlangıç meridyeni kabul etmiş. Sıfır derece kabul etmiş. Biz de onu kabul ettik. Ve e, Türkiye'de e, İzmit civarından geçen e, meridyene göre yerel saatini ayarladı. Bu yerel saatten doğan farklar da ortadan kalkmış oldu. Arkadaşlar takvimde de değişikliğe gittik. Biliyorsunuz Osmanlı e, iki çeşit takvim kullanırdı. Rumi takvim ve Hicri takvim ki Hazreti Peygamber'in doğumun e, hicretini esas alan Hicri takvim vardı. Ancak biliyorsunuz Hicri takvim ay yılını esas alır. Yani üç yüz elli dört gündür. E, miladi takvim üç yüz altmış beş gündür. Yani arada bir on bir günlük fark var. E, ama biz dünya olarak ne yapıyoruz? Güneşin etrafında dönüyoruz. Yani bizim bir yılımız aslında güneşe göredir. Fakat buradaki hesaplama neye göre? Aya göre. O yüzden de ay yılını kullandığınızda sabit bir e, döneminiz, ayınız olmuyor. Ne demek istiyorum? Yani şimdi mesela bizde Aralık, Ocak, Şubat falan dediğiniz zaman kış mevsimidir her zaman, değil mi? Ama hicri takvimde böyle değil. Yani işte şey, Recep, Şaban, Ramazan. Kışa da gelir, bahara da gelir, yaza da gelir. Çünkü devamlı ne yapıyor? Dönüyor. Yani on bir günlük farktan dolayı. E, dolayısıyla biz de e, Avrupa ülkelerin, dünya ülkelerinin kabul etmiş olduğu Hazreti İsa'nın doğumunu esas alan miladi takvime bu şekilde geçiş sağladık. E, daha önce eğitim alanındaki yeniliklerden bahsettik. E, Arap-Fars karışımı alfabeden zaten vazgeçmiştik. Dolayısıyla e, bu rakamlardan da, yani Arapça rakamlardan da vazgeçtik ve uluslararası rakamlar bu süreçte kabul edildi. E, önceden tatil günleri Cuma günüydü. Bu tatil günleri de yine Batı'ya uymak adına pazar gününe alındı. Çok önemli değişikliklerden bir tanesi de arkadaşlar ölçü ve tartıda yapılan değişikliklerdir. O kadar e, büyük bir karmaşa vardı ki arkadaşlar. E, bunu zaten yapanlar büyük oranda da e, Avrupalı tüccarlardı. Avrupa tüccarların ne işi var derseniz e, ticaretimiz tamamen onların elindeydi. Yani kapitülasyon hakkı vermişsiniz. Cirit atıyorlar Anadolu'da. E, çok komik e, uzunluk, ağırlık ölçüleri kullanıldı o dönemlerden. Biz işte kol, kulaç, adım, karış. Yani sanki insanlar standart, herkesin karışı aynı. Böyle bir ölçü olabilir mi arkadaşlar? Bunları bırakın. Bakın mesela işte uzunlukta arşın endaze kullanılırdı. Arşın dediğiniz şey mesela uzunluk ölçüsü normal şartlarda bunun her yerde aynı olması lazım. Değil mi? Yani e, bir şehirde diyelim ki işte bir elbise diktiriyorsunuz. Üç buçuk, ben üç buçuk arşın kumaşla o elbise size çıkıyor, değil mi? Başka bir ile gidiyorsunuz. Dört arşınla çıkıyor. Başka bir ilde üç arşınla çıkıyor. E nasıl olur bu? Arşınların boyu farklı tabii ki. Bir yerde arşın uzun, bir yerde arşın kısa. E şimdi şöyle düşünün. Arşının uzun olduğu yerde e, bez alın, kumaş alın, kısa olduğu yerde satın. on metre alın, on arşın alın, on beş arşın satın. Bundan dolayı bakın çok büyük kargaşa vardı. Diğer taraftan mesela kile kullanılırdı. E, kile dediğiniz şeyin kilogram olarak karşılığı illere göre farklılık gösteriyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bir kile dediğinizin aynı şeyi ifade etmesi lazım normal şartlarda ama öyle değildi. Mesela Konya'da bir kile on iki kilograma tekabül ediyor. Balıkesir'de bir kile dört kilograma tekabül ediyor. İstanbul'da bir kile iki kilograma tekabül ediyor. Bugünkü karşılığını söylüyorum. Sivas'ta bir kile on dört kilograma tekabül ediyor. Denildi ki bundan böyle bu kargaşaya son veriyoruz. Ağırlık ölçülerinde gram ve katları, uzunluk ölçülerinde de metre ve katları esas alınacaktır. Ee, sıvıların ölçümünde de yine litre ve katları aynı şekilde kabul edilmiş. Çok gerekli bir inkılaptı. Bu kargaşa ortadan kalktı. Yani buna bile itiraz edenler olmuştur arkadaşlar.
Soyadı kanunu. Arkadaşlar e, tabii ki o dönemde isim çeşitliliği günümüzdeki gibi değil. Yani insanları babaların ismine göre çağırıyorsunuz. E, o dönemde de bakın e, klasik, klasik Türk İslam isimleri var. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin işte, Mustafa veya bayanlarda Hatice, Fatma, Ayşe, Emine gibi. Aynı köyden, aynı mahalleden on tane Mehmetoğlu Ahmet var. E nasıl ayırt edeceksiniz bunları? Bu defa hemen ne devreye giriyor? Bir lakap devreye giriyor. Yani lakabına göre ayıracaksınız ismin önüne. E bazen bu ismin önüne e, onu onure edecek lakaplar ekleniyordu. Hoca, hafız, molla, bey, beyefendi, bunlar güzel şeylerdi ama onun yanında e, kişinin bir özürü varsa o özürü de ismin önüne eklenip söylenebiliyordu ve o kişiyi ne yapıyordunuz? Siz rencide ediyordunuz. Bütün bunlardan da kurtulmak adına, bu isim karmaşasını ortadan kaldırmak adına herkese bir soy ismi verildi. Ee, ki bu süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi de Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadını vermiş oldu. Evet, Türk kadının toplumdaki yeri ve Türk kadının hakları. Arkadaşlar, özellikle medeni kanunla birlikte kadınlarımız önemli haklar elde etti zaten. bin dokuz yüz yirmi altı tarihli medeni kanunla. Şimdi e, ne kadar tamam İslam'da kadına önem verilse de e, Osmanlı toplum hayatına baktığınız zaman kadının genelde ikinci planda olduğunu görürsünüz. Ki medeni kanunla birlikte hatırlayalım şöyle bir e, tek eşlilik getirildi. Yani resmi nikah zorunluluğuyla birlikte. E, evlilik akdinin sonlandırılması, yani boşanmada sadece erkek e, bu işi yapabiliyordu Osmanlı'da. E, bu yasaklandı ve kadın ve erkek aynı haklara sahip oldu. Kadın da isterse mahkemeye gidip eşinden boşanabilir denildi. Mirasta eşitlik getirildi. Yine e, medeni kanunda. Kız çocuklarının zorla evlendirilmesini öngören e, babanın veya dedenin istediği kişiyle evlenmesini öngören cebr hakkı vardı. Cebr hakkı kaldırılmıştı ve kız çocukları istemedikleriyle evlendirilemez denmişti. Bunlar medeni kanunla gelen şeylerdi. Bakın medeni kanun içerisinde bunun bu kısmının altını çizerek söylüyorum. Kadınların seçme ve seçilme ile ilgili bir hakları yoktur. Medeni kanun ayrı. Bunu karıştırmayalım. Kadınlarımızın seçme ve seçilme ile ilgili hakları üç aşamadır. bin dokuz yüz otuzda kadınlarımız ilk defa e, yerel seçimlerde, belediyede, muhtarlıklarda oy kullandılar önce. Aday olamadılar. Yani sadece seçme hakkı verildi. bin dokuz yüz otuz üç yılında e, muhtarlıklarda ve ihtiyar heyetlerinde seçme ve seçilme hakkı kazandılar.
bin dokuz yüz otuz dört yılında ise milletvekilliği seçme ve seçilme de dahil olmak üzere bütün e, erkekler hangi hakka sahipse diyelim, e, kadınlarımız da seçme ve seçilme konusunda bu haklara sahip oldular. Demek ki bin dokuz yüz otuz, otuz üç ve otuz dört süreci kadınlarımızın bu hakları elde ettikleri tarihler. Tabii ki bunun medeni kanuna bir alakası yok. Çünkü bin dokuz yüz yirmi altı bakın yedi sekiz sene öncesinden bahsediyoruz. Bunu çok karıştırıyorsunuz diye defalarca söylüyorum. Evet. Gelelim ekonomi alanında yapılan yeniliklere. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada işte bin dokuz yüz yirmi otuz dönemi demişiz. Bu dönemin zaten önemli bir kısmı işte e, milli mücadele süreci, savaş süreci, Kurtuluş Savaşı süreci ve Cumhuriyet'in ilanı ve sonrasındaki o işte bürokrasinin oluştuğu, devletin temellerinin atıldığı dönem. Dolayısıyla da burada bir defa her şeyden önce e, ülkenin kalkınması için neler yapılabilir? Bunların görüşülmesi için on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de bir iktisat kongresi düzenlendi. Ve bu kongrede Misak-ı İktisadi adı verilen bazı kararlar alındı. Ee, yani iktisat andı, iktisat yemini gibi. Ekonomiyi nasıl kalkındırırız, nasıl rayına otururuz, oturturuz. Devletin imkanları sınırlı olduğu için özel sektör ağırlıklı bir ekonomik politika takip edilse de ha, bu uygulanabilecek mi? Halkta da para yok arkadaşlar. O kadar kolay olmayacak. Ee, eldeki kısıtlı imkanlarla da mümkün olduğu kadar altyapı ve yani devlet için söylüyorum, e, savunma sanayini geliştirecektir. Bu dönemdeki en önemli gelişmelerden bir tanesi önemlidir arkadaşlar. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihli aşar vergisinin kaldırılması kanunudur. Evet, e, gerçekten köylünün sırtında çok yüktü bu. Şeyli bir vergiydi. E, köylünün rahatlatılması açısından, üretimin artması amacıyla e, köylüyü rahatlatan bir uygulamadır bu aşar vergisinin kaldırılması. Evet, bankacılığı geliştirmek için yine bin dokuz yüz yirmi altıda e, İş Bankası'nın kurulması önemli. Kabotaj Kanunu çıkartıldı. Arkadaşlar Kabotaj Kanunu e, hangi sınavda da karşınıza çıkarsa çıksın sınavlarda falan, yani bu K P S S'ler falan için de söylüyorum. Burada mutlaka aklınıza deniz ticareti gelsin kabotajda. Şimdi bu kanun bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda çıkarılmış. Bizim kendi karasularımızda Türk ticaret gemi-, gemiciliğinin, Türk ticaretinin gelişmesi hedeflenmiş. Biz bu konularda neredeyse sıfırdık. Çünkü Osmanlı dönemine baktığınız zaman bu tamamen Avrupalı tüccarların elindeydi o dönemde arkadaşlar.
Dolayısıyla da, dolayısıyla da bizim de milli bir denizcilik politikamız olsun istedik. Denizciliğimizi geliştirelim dedik. E peki bunu nasıl yapacağız? Tabii yeni gümrük bin dokuz yüz yirmi dokuzda özellikle yüksek gümrük tarifeleri getirildi. Yani yabancılar da tamam gelir ama yüksek gümrük ödemek durumundalardır. Dolayısıyla artık biz de, bizim gemicilerimiz de onlarla ne yapabilecekler? Rekabet edebilecekler. Yine bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, özel sektörün sanayide yer alması açısından, sanayi yatırımlarını teşvik etmek açısından Teşvik Sanayi Kanunu da çıkarılacaktır. Evet, gelelim bin dokuz yüz otuz otuz sekiz dönemine. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz öncesindeki bir tarih var ki çok önemlidir ekonomi açısından, bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihi. Ee, bunu Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı anlatırken söyledi ki Atatürk illa da İsmet İnönü hükümetinin yaptığı ekonomik faaliyetlerin denetlenmesi için bir siyasi parti lazımdı diye arkadaşına bu partiyi kurdurmuştu. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada bir ekonomik bunalım yaşandı. Bu mutlaka bütün herkesi etkiledi gibi bizi de etkiledi arkadaşlar. Yani bizim de tarımımız da bundan büyük zarar gördü, sek-, özel sektörümüz de bundan büyük zarar gördü. Ee, dolayısıyla bu süreçte ekonomide devletçi bir politika izlendi. Yani devlet e, artık üretimi ele almak durumunda kaldı. E, bu süreçte birinci ve ikinci kalkınma planları hazırlanacak ve uygulanmaya çalışacak ki birazdan birinci beş yıllık kalkınma planından bahsedeceğiz. E, yabancıların elindeki milli kaynakların tekrardan geri alınması veya bu kaynakların millileştirilmesine önem verildi bu süreçte. Ve bin dokuz yüz otuz bir yılının Ekim ayında da e, Merkez Bankası kuruldu. Evet, dünya önündeki örneklere baktığınız zaman arkadaşlar, e, onlar ekonomilerini planlıyorlardı. beş yıllık sürelerde planlamalar yapılıyor. Biz de bunu e, denedik ilk defa bin dokuz yüz otuz üç otuz sekiz arasında birinci beş yıllık kalkınma planını hazırladık. Bakın e, bu birinci beş yıllık kalkınma planında devlet şunu dedi. Dedi ki ya üç beyazı ve üç siyahı biz kendimiz üretirsek, yani bizim kendi milli kaynaklarımızdan bunları çıkarabilirsek dışarıya hiçbir bağımlılığımız olmaz. Aslında doğruydu da. Üç beyazdan kasıt un, şeker, pamuktu. Yani un, şeker gıda endüstrisinin önemli ham maddesi, pamuk, dokuma, işte giyim endüstrisinin önemli ham maddesiydi. Diğer taraftan üç siyahtan kasıt kömür, demir ve akaryakıttı, petroldü. E, ki bunları petrol haricinde aslında diğerlerin hepsini temin ettik ve bize de çok büyük faydası oldu. Dışarıya bu anlamda bir bağımlılığımız olmadı. Ama bakın o zaman bile zaten bu anlaşılmış. Bugün bile halen bizim dışarıya en büyük bağımlılığımız hangi alanda? Yine petrol alanında.
Sonuçta bir plan doğrultusunda e, e, ne yapılacaktır? Bu beş yıllık kalkınma planı uygulanacaktır arkadaşlar. Tabii e, bu süreçte işte demir, kağıt fabrikaları, cam fabrikası, dokuma fabrikaları e, kurulacaktır. E, bunların artık dışarıdan alımı azalacaktır. Çünkü hep onları oradan temin ediyorduk. Birinci beş yıllık kalkınma planını bu çerçevede uyguladık. İkinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanmış olmasına rağmen uygulanamadı. Niye uygulanamadı? Çünkü İkinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Savaş sürecinde e, ne yazık ki bunu biz uygulayamadık. Ama e, yine çok önemli ekonomik tedbirler aldık bu süreçte. Dışarıya bağlı olmadan bu süreci atlattık. Yani mümkün olduğu kadar kendi milli kaynaklarımızı kullanarak bu İkinci Dünya Savaşı sürecindeki o, o karanlık dönemde e, aslında ekonomimizi, ekonomimizi ayakta tutmayı başardık. Bu süreçte işte Sümerbank açılmış, bu önemlidir. Etibank kurulmuş e, ve ekonomideki devletçilik ilkesi yine aynı şekilde bu süreçte de devam edecektir arkadaşlar. Evet, e, ekonomi alanındaki gelişmelerde bunlar arkadaşlar. E, bugünkü dersimizi de burada noktalıyoruz. Bu son konularımız böyle biraz kısa kısa daha özetli bir şekilde geçiyoruz. E, zaten bundan başka iki konumuz daha kaldı. E, birer haftalık konular şeklinde onları anlatacağız. Son hafta e, iki video bırakacağım ki bunlar arkadaşlar iki konu anlatacağım. Bunlar e, bir tanesi Atatürk ilkeleri olacak. Diğeri de e, sınava yönelik yine bir genel tekrar olacak bir hatırlatma dersi yine yapacağım sizlere. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.